Evet. Greenote GSC60. Baktık ki kutu açılımı yapılmamış. Biz de yapalım dedik. Hayatımdaki ilk kutu açılışı. Video kayıtlı. Çok kısa sürede geldi. Oo, çok iyi. Evet. GSC 60. Burada tabii 2 yıl garanti falan yazıyor ama 33 kilopascal çekim gücü. 3,5 saatte şarj alıyor. 480 watt motor gücü. Toz kabı da 1.2 litre. Bataryası da büyük ihtimal 8'li 18650'lik bataryadan 2500 mAh gücünde. Ve harici olarak da şarj edilebiliyor. Makine üstünde de şarj edilebiliyor. Ama makine ile birlikte elektrikle çalıştırabiliyor musunuz bilmiyorum. Evet. Paketi açıyoruz. Yani kutu kalitesi falan iyi gözüküyor. Burada da ilk kutu açılışında da hangi malzemeler var gösteriyor. Ondan sonra büyük ihtimal PDF elektronik olarak bir tane hızlı okuma, hızlı başlangıç kılavuzu var. Evet. Çok kalabalık. GSC 50'den çok daha fazla malzeme var. O garanti. Bu çantası. Evet, bir tane fiziki kullanım kılavuzu. Bir tane garanti kartı. Kullanım kılavuzu da bu. Oo, burada işte başlıyoruz. Adaptörü.
1 amperlik 1.2 amper maksimum diyor. 35 wattlık, 35 voltluk output bir adaptör. Evet, harici olan takıp çıkarılabilen bataryası gerçekten kütük gibi. Onu söyleyebilirim. Özellik olarak 28.8 volt, 2500 mAh, 74 watt hour diyor. Rechargeable. Gelelim şu köşe koruyucularını çıkardım. Bu ne abi? Neyse, şuraya bakıyorum. Şu bir boru. Muhtemelen uzatılabilen borusu ve sağlam. Kafamla denedim yani. Kıymetinizi bilin. Hi guys, bu demek lazım. Bu ara fındık fıstık kaçan yerlerden çekmek için valla malzeme kalitesi fena değil ha, güzel. Tuşunu bile metalik mavi yapmışlar. Köşeliklerimiz dediğim gibi şu anda işimize yaramıyor. Kutumuzu atalım. Son köşeliğimiz. Ardından bir tane uzatma aparatı var. O teleskopik borunun yanında işte tavana erişebilmeniz için. Mesela şöyle diyeyim. Yine bunun elektrik geçişleri var. Uzattınız diyelim. En uzun hali bu oluyor. Buraya koyalım. Abiler, bunlar da çift katlı sanırım. Çift kat köpük var bunda. Bu da ışıklı olan kafası. Büyük ihtimal hani en çok reklamda oynattığı şey bu. LED'ler bariz LED. Yani önünde herhangi bir büyüteç vesaire yok. 30 watt 28.8 volt GSC 60 yazıyor. Electric brushes. Fena değil.
Fena değil. Bakalım. Bakacağız, bakacağız. Bu ilk katımız. Ve büyük ihtimal bu da 799 liraya satılan GSC 50'de koltuk süpürme fırçası. Evet. Zaten bu yüzden GSC 60 almıştım. <laughs> Artık içinden çıkmadığını duyunca dedim daha fazla. Bu da nedir acaba? Açıkçası içinden 3 tane vida, 3 tane dübel çıktı. Şu an için ne olduğunu bilmiyorum. Kafam basmadı. Ha. Belki bununla alakalı bir şeydir. Duvar asma aparatı. O yüzden bir şey diyemiyorum. Daha sonraki videolarda kullanımdan sonra söyleyebilirim. Evet. Devam ediyoruz. Bitmedi. Rahmetli Beckenbauer. Ve bu da büyük ihtimal örümcek ağı falan herhalde. <laughs> Ve içe geçmeli yani. Fırçalı da fırçasız da kullanabiliyorsunuz bu ucu. Ve kaliteli yani. Tuşlar metalik, mavi. Güzel güzel. En çok merak ettiğim şey de şu. Oynar hortum. Bu tip bir alette sanki makineyi yanında taşıyıp arabayı süpürmek için büyük kolaylık. Evet, tahmin ettiğim gibi, evet. Yanınıza alın onu, makineye takın. Ufacık makine üzerine arabanın ucunu istediğiniz şeyi takıp süpürün. Güzel değil mi? Güzel. Devam dostum. Makineyi ellemeyeceğim. Ve şu. Nasıl? Yani bunu katlıyorsunuz. Farz edin ki nasıl diyeyim, bir koltuğun arkasını veyahut da bir dolabın arkasını süpürmek için güzel bir şey. Yapıyor bu Çinliler.
Şimdi makineyi şöyle koydum. Bir aparat, iki aparat daha var. Bir tane temizlik fırçası koymuş. Allah razı olsun. Reklamlarda göstermediği. Çok büyük faydası olacaktır filtre temizlerken. Bu da muhtemelen perde tozu almak için bir aparat. Yani şu kırmızı yer genellikle tüy toplar veyahut da hayvan tüyü toplayabilir, bilemiyorum. Almanya'dan kalma bir hissiyat bu. Takım elbiselerin üstündeki tozu, tüyü almak için kullanılan bir malzeme bu. Yani şu anda eldivenim bile takılıyor yani. Evet, vaat ettikleri HEPA filtreler nerede onu bilmiyorum. İki tane HEPA filtre yok. Belki makineden çıkar. Şunu da koydum kenara abi. Gelelim makineye. Evet. Muhtemelen şurada bir yerde. Ana, HEPA filtre nerede lan? Harbiden yok ya. Makinemiz bu. Ben bir şey kaçırmadım değil mi? Yok. Allah'tan videoyu çekip açılım yaptık ha. Neyse. İsteriz, Amazon bize üzmez. Allah bakıyorum yani, yok. Var kayıtlarını inceleyeceğiz. Ama hafif. Hafif. Pil takılı değil, o yüzden çalışmıyor bu arada. GSC 50 gibi sabit bataryalı değil bu. Evet. Şurada görmüş olduğunuz süpürgeyi takıp çıkartmak. Burada da bir HEPA filtre var. Biraz tecrübe kazandık mı neler olup neler bittiğini göreceğiz. Altını açtık. Evet. Tahmin ettiğim gibi. HEPA filtreyi de buradan çıkartabiliyormuşuz. Bu. Neyse, hesabını soracağız. HEPA filtremizi isteyeceğiz. Ama şu tuşmuş. Gerçekten hani çok rahat açılıyor. Şunu da yerine takalım abi.
Bu da rahatlıkla takılıyor. Şöyle kapanıyor. Bu da şuraya oturtturulup tak diye çevriliyor ve olay bitti. Pil. Where is the pil? Heh. Şu an eşim de heyecanla makineyi bekliyor. Kamera arkasında. <laughs> Şimdi Hacı abi. Pil bitik. Onu net söyleyebilirim. Tek yıldız yanıyor. Pilin üzerinden de gücü art. Abi. <laughs> Makineyle gezintiye çıkabilirsiniz yani. Bakın. İlkiyle gitmiyor. İkinciyi açıyorum. İkincisine de gidiyor. Pil bu durumdayken gerçekten iyi. Burada tabii ekranımız da var. Onu da ilerleyen bir videoda vakit bulup paylaşabilirsek neden paylaşmayalım? Teşekkürler. Umarım detaylı bir şey olmuştur. Eksik gönderilen HEPA filtrenize sahip çıkın. Görüşmek üzere.